AK Parti'ye uyuydum, ona oy verdim. Hep zararını gördüm. İstifamı verdim. CHP'ye kaydoldum. Eşim, dostum 250 kişi ona şey ettik. İmamoğlu'na vereceğim. Neden? Görüyor, herkes görüyor yani. Beyaza kara diyemem, karaya beyaz diyemem şimdi.
Dün şeye gittim, işte Büyükdere'deki parkın düzenlemesine falan baktım. Kültür sanat faaliyetleri, etkinlikler açıldı vesaire. Bu benim hoşuma giden tarafları bunlar.
Ben İmamoğlu'na vereceğim. İmamoğlu. Her konuda, her konuda beğeniyorum. Onun karşısına kim çıkarsa çıksın onu yenemeyecek.
En güzeli Küçükköy metrosunu bu yana getirmesi için benim için. En önemli şey İstanbul'da ulaşım.
Adaletli olduğuna inanıyorum.
Adam bir şeyler yapmaya çalışıyor ama önünü kesiyorlar.
Öbürsüler çok götürdü. İmamoğlu da öyle bir şey görmedik daha.
Çok iyi çalışıyor. En önemli icadı bütün yolsuzlukların önünü kesti. Tarikatlara giden paraların önünü kesti. Bunu halka yansıttı. Bundan güzel şey mi var yani?
Bostancı'yla Dudullu güzel oldu.
İleri ülkemizi yönetecek kapasitede olduğunu düşünüyorum.
Türkiye'de İmamoğlu üzerine başka başkan tanımam. Cumhuriyetini seven bir evlat.
Hiçbir yolsuzluğu duyulmamış, ayrımsız hizmet eden bir belediye başkanı. Metro bir şehrin ulaşımı, dünyada rekor kıran sayı olarak, hız olarak her yere ulaşılmış bir altyapı, müthiş bir şey bu. Karşısına kim çıkarsa çıksın, zafer İmamoğlu'na.
Anne kart devam etsin. Harika bir şey çünkü. Hiçbir yere götüremiyoruz çünkü ulaşım çok pahalı.
Çelik gibi sinirlerine hakim. Çok güzel çalışıyor kent lokantaları. Son derece ucuz. Öğrenciler ve halkın rahatça 3-4 kap yemeği sembolik bir fiyatla yiyebileceği harika yerler ya.
En azından bir şeyler yaptı. Bir de vatandaşı gördüğü zaman yüzüne gülüyor.
Yurt dışından kredi almış, Cumhurbaşkanlığında bekliyormuş, imzalanmıyormuş bir senedir, 2 senedir. Olur mu?
Dürüst olduğu için, bir de geçmişteki yapılanları ortaya çıkardığı için. Çocuklara süt dağıtımı ama onlara kimseye belli etmeden, rencide etmeden yaptığı için çok memnunuz. Çünkü insanın gözüne soka soka yapılmaması gerekiyor.
Çok güzel yurtları var, otel gibi. Barınma sorunu ben yaşamadım, İmamoğlu sağ olsun.
Söylediklerinin arkasında duruyor. Oyalayayım diye de böyle olmadık şeyleri sıralayıp da sonra da arkasını dönüp gitmiyor yani.
%100 İmamoğlu. Cumhuriyeti koruyor, laikliği düşünüyor. Adam gayet de güzel hizmet yapıyor. Bak burs veriyor, kreş yapıyor, metro yapıyor. Daha ne yapacak? Devletin yapması gereken görevleri belediye başkanı yapıyor. 20 yılda onlar yaptılar. Ne yaptılar soruyorum. 20 yıl.
İmamoğlu'ndan başka tanımam. Dürüst adam, karakterli adam, efendi adam, çalışkan adam. Öyle bir adama oy vermek de benim için onurdur. O işini yapan, bilen, bir de en büyük özelliğinden birini biliyorsun, Atatürk'ü seven.
Sanat yönünden yani o yönünü çok beğendim.
Restorasyonları yapması, kent lokantalarının açılması, gençlere ve öğrencilere çok büyük destek olması, ayrımcı değil, ayrıştırıcı değil, kavgacı değil. Ayda en az 10 tane 15 tane kadın öldürülüyor, katlediliyor. Onlarla ilgili bayağı bir çalışmalar yaptı.
Ekrem İmamoğlu'nu çok seviyorum çünkü bulunduğumuz Beylikdüzü bölgesinde yaşam alanı ve aktivite alanı yaptı. Kendisine teşekkür ediyorum.
Çiftçilere mesela çok özen gösterdiğini biliyorum. İşte çocukları biliyorsunuz zaten çocuklar süt içemiyor. Onların vitamine ihtiyacı var ki kafaları çalışsın. Bunu devletin düşünmesi gereken yerde insan olarak o düşünüyor. Herkes söz veriyor. Söz verdikten sonra, seçimlerden sonra bu unutuluyor. Onun söz vermeden İnsanlara bir şeyler yaptığını düşünüyorum. Hayvanlara çok önem veriyor, doğaya çok önem veriyor. Çöpten elektrik üretmeye çalışması çok önemli mesela benim için.
Topal ördek deyip de bütün engellemelere karşı gene vatandaş için ne yapılması gerekiyorsa yaptığını düşünüyorum. Mesela marketlerde falan 40 liraya 50 liraya ekmek alıyoruz. Ekşi mayalı falan. Çok ucuza alınıyor halk ekmekte. İtfaiyede kadın çalışmazken şimdi neredeyse yarı yarıya kadın çalışıyor. En önemlisi de birleştirici olmasıydı. İnanıyorum ki hiç insan ayırmıyor. O çok dindar, öbürü gayrimüslim gibi falan bir ayrımı yok. Herkese eşit şekilde hizmet veriyor.
78 yaşındayım. Hep AK Parti'ye verdim. Aile. Çocuklarımla beraber. Yok şimdi çok yani çok darladı bizi yani. Dur dememiz lazım buna ya. Halka söz veriyorum. İmamoğlu'na vereceğim. Söz.